Sivas, İstanbul uçağı yolcularıyla birlikte kaybolur.
Uçak lan bu. Nasıl kaybolur? Babamın tabutu o uçaktaydı. Öğlen gömecektik biz. Ben şimdi köydekilere ne diyeceğim ya?
Bir bilinmeyenin ortasına düşerler.
Neredeyiz biz? Neresi burası ya? Kıble nerede? Kıble nerede?
Telefonla çekmiyor burada. İnce uçlu şarj aleti olan var mı?
İnce uçlu mu kaldı ya?
Mucizeler onları beklemektedir.
Anne!
Bakın herkes beni dinlesin. Eğer buradan kurtulmak istiyorsak unutmayın biz bir takımız. Birlikte hareket etmeliyiz. Yoksa hepimiz teker teker ölürüz. Okey?
Ne değil la bu döl?
Yakup! Yakup! Erkek sen çık ortaya!
Aşağıdaki odada yalnız değiliz. Bir oda daha var. There is one more room, brother.
Bir oda daha mı? 1+1 miymiş la o hangar?
Evet. Diğerleri. Acilen bu odadan çıkmamız lazım. Haydin. Çak. Hacı abi.
Ben tam bilmiyor sizin dilli.
Ben gelmiyorum. Ben bir inananım. Odanın dışına çıktım. Onunla göz göze geldim. Ben o mucizeyi gözlerimle gördüm. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne olur, ne olur bir işaret ver bana. Sadece bir işaret ediyorum, istiyorum ne olur. Ana! Ana! Biliyordum, biliyordum, biliyordum.
Ver bakayım. Ne kadar da tatlı.
Bir o kadar farklı.
Ne kadar da fıstıklı.
Ağızda dağılıyor ya lan.
Aferin, bravo.
Merhaba. Selamünaleyküm.
Tam kafamdaki dünyayı yansıtan bir tanıtım olmuş. Çok duygulandım. Sizin de fikirlerinizi duymak isterim.
Kalbim öyle hızlı atıyor ki inşallah dışarıda bir ambulans vardır.
İyi misin Rüstem abi?
Ya heyecandan ölebilirim. Hayatımın projesi bu. Tam 4 tane yakın planım var. Tam 4 tane.
Sene 69.
Ya Rüstem abicim otur gözünün çapağını yiyeyim otur artık ya. Bir sus gözünü seveyim ya. Ne bitmek tükenmek bilmeyen 69 senesiymiş arkadaş ya. Melek bir şey söylesene kızım. Salih abiyi de oynatmışlar ya. Ben seti ziyarete geldi zannettiydim di.
Şimdi arkadaşlar bizim Salih Bey'le çok profesyonel bir iş anlaşmamız var.
Evet efendim, 800 dolar aldım. 4 tane eder ya. Ayrıca dört tarafımda yelizlerle çevrili. Bence süper bir anlaşma.
Başka eleştirileriniz varsa duymak isterim. Lütfen acımasız ve sert olun.
Sayın Baytar, yahu siz ciddi misiniz? Bu ne bu? Yani biz milletçe bir sürü çakma dizi seyrettik, seyrediyoruz da. Fakat bu olmaz yani. Bunu madem çoruyorsunuz, bari değiştirseydiniz bazı şeyleri. Ya alenen yapmayın yani. Ben demiyorum hani seyirci böyle bir şey diyebilir diye.
O sizin hüsnü kuruntunuz. Evet
Bakın, sizin çok daha önemli bir probleminiz var. Kadın yok bu dizide, kadın. Yani sanki adaya bir uçak düşmemiş de ne bileyim böyle bir balıkçı teknesi çarpmış gibi. Hepsi erkek mi olur ya?
Evet, bu adamlar 6 sene o adada hayatta kalamazlar. Neden? Çünkü kadınsız medeniyet olmaz. Keser bunlar birbirini. Kokar lan o ada, kokar. Alay erkek bunların Sadi.
Düzeltiyorum, bir de alayı çirkin erkek. İzlenmez bu dizi.
Eli yüzü düzgün bir tane aktörünüz vardı. Onu da tanımayacak hale getirdiniz. Puh!
Hakikaten ha. Neydi lan benim o hali?
Jackie Cenk yaptın. Tamam. John Locke'ı Can Kalk yaptın. Tamam da Said'i Seyit yapıp Seyidoğullarından reklam almak nedir ya? Adamlar baklava yiyor la adada.
Aynen Johnny, aynen yani. Bunun orijinalinde sarışını var, esmeri var, çillisi var, Korelisi var, milfi var, hamilelisi var. Yalnız amatörlüsü olduğunu ben bilseydim yemin ediyorum bu dizide oynamazdım yani. Bu bizim sözleşmemizde var mıydı Tülay?
Yok.
Yok. Neden yok? Çünkü bütün filmde benim koşarken sallanan memelerim ve çatalım var. Böyle rezillik olur mu arkadaş? Gerildim ya la. Niye gerildim lan? Bahçamı yedim ben ya.
Aa! Tek suç benim mi lan? Tek suç benim mi? Oyuncuların hepsi de gözünün kenarıyla kenarıyla oynamış. Buna ne demeli?
Şenol Bey, Şenol Bey, oyunculuk takım oyunudur. Kalenin içinden ben top alıp tam ayağını orta yapmasını bilirim de pasın Sabri'ye gitmesinden korkuyorum. Alacak topu dağlara taşlara vuracak. Yazık olacak güzelim pasa. Oynamak gelmiyor içimden. Biliyoruz da konuşuyoruz. Puh!
Arkadaşlar, bu kadar kötü mü ya? Ha?
Bakın, sizin profesyonel bir desteğe ihtiyacınız var Şenol Bey. Yani her şey eksik ya. Bu kadar kötü iş mi olur? Olmaz. Ya bir danışman bulun ya da ortak yapımcı işine gidin.
Ben eleştiriyi kaldıramayan bir insanmışım. Onu da öğrendim. İzninizle ben gidiyorum. Bir şeyler düşüneceğim artık. Yalnız gitmeden burasını 2 saatliğine kiraladım. İsterseniz film koydurayım size. Batman'ın yükselişi var. Ne dersiniz? Lan Batman'ın nesini beğenmedi bunlar ya? Yeni bir formül bulmam lazım.
Şuraya.
Tövbe tövbe. Ahmet kardeşim bizim ne işimiz olur Sadi'nin setinde Allah aşkına manyak mısın oğlum kalk gidelim.
Ya oğlum anca beraber kanca beraber Cemcir. Bütün Türkiye benden nefret ediyor. Sokağa çıkamıyorum lan.
Arkadaş üç kuruş için bilmediğimiz etmediğimiz işlere girdik. Mal mıyız biz neyiz ya?
Ya televizyonları görmedin mi oğlum? Bir adet hacı, bir adet metalci, bir adet de eski solcu amca bana sövüyorlardı lan. İtilaf devletleri gibi yekvücut hale getirdim ülkeyi.
Kardeşim sen de kendini artık bu kadar yıpratma ya.
Ya gözünü seveyim Cemcir, son 50 yıldır ilk defa bütün Türkiye tek bir dileğe haiz. O da tez zamanda Allah'ın benim belamı vermesi ya. Şunlara bak oğlum, tiksinerek bakıyorlar burada bile bana.
Yalnız Ahmet sen o reklamda Ahmet Kural garantisi demeyeydin iyiydi.
Vallahi ya.
Sen.
Ben.
Sen. Kim aldı bunu içeri?
Ne diyorsun lan sen pofidik? Ablacığım biz set ziyaretine geldik. Arkadaşımız burada oynuyor da ses çıkarmayacağız. Burada sessizce oturacağız, izleyeceğiz, sonra gideceğiz.
Evet, arkadaş Zeynep Şimşek'in yakınıdır.
İyi, kal, tamam. Kimse bunun verdiği şeylerden yemesin.
Senin o elini kır. Ya tövbe tövbe.
Sen kimsin?
Ben. Ben şeyim ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Oyuncu musun?
Oyuncuyum amına koyayım. TEDAŞ'ta sağ açık oynuyorum. Allah Allah!
Ne kızıyorsun kardeşim? Bugün oyuncu seçmeleri vardı ağanın oğlu rolü için. Onun için soruyoruz. Allah Allah.
Pardon bakar mısınız? Deneme çekimlerine sadece ajanstan gelen oyuncular mı katılabiliyor yoksa münferit olarak yekten ben katılabiliyor muyum mesela?
Saçmalama, ne yapıyorsun lan, manyak mısın? Hadi hanımefendi siz işinize bakın. Yalnız var ya ben seni yazdım. Eğer benim setime denk gelirsen bir gün senin o saçlarının arasına sakız yapıştırmayan Ahmet Kural'ın ta ağzının orta yerine bırakayım ben.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? İşime niye engel oluyorsun? Bu dizi en az 10 sene daha sürer.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Merhaba abiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Furkan, hoş bulduk. Yalnız Furkancığım bir şey söyleyeceğim. Hayırdır düğün sahnesi mi çekiliyor?
Yok be abi. Zeynep Şimşek var ya bizim başrol.
He?
Tanıyor musunuz onu?
Biraz.
Ha, sevgilisinden ayrılmış.
Bak sen.
Bir söylenti dolaşıyor yani. Abi rebound bu. Nereden sekip kimin önüne düşeceği belli olmaz. Bak herkes damat gibi geziyor ortalıkta.
Hakikaten la. Mekanda acayip derecede karışık meyveli çay kokusu var.
Parfüm o parfüm. Işık ekibi komple maniküre gitti dün. Anladınız siz. Işık ekibi diyorum. Komple, komple. Maniküre git. Alayım ben onları. Alayım onların sahibi var.
Biz Zeynep'le ayrılmışız ya.
Zeynep mi dedi?
Yok, setten duydum.
He. Kötü haberi biz de az önce öğrendik sadece. Yalnız işine karışmak gibi olmasın da kardeşim. Bence bu konuyla ilgili sen git Zeynep'le bir konuş. Ondan bir teyit al.
Öyle mi yapayım ya?
Öyle yap, öyle yap Sadi. Hadi. Bana bak lan. Senin bu Pınar'la aranda bir şey var mı lan?
Kardeşim o konuya hiç girmeyelim. Sadi'yi saadetimle boğmayayım.
Onu iyi akıl verdiniz ya. Ben gidip bir Zeynep'le teyitleşeyim.
Hadi bir teyitleşsin. Hadi.
Nasıl yani lan? Şimdi biz bunu akıl vermesek bu kızla konuşmayacak mıydı yani?
Ne bileyim ya.
Baba bu hareketlere bak. Mendil lan mendil mendil. Yemek sanıp baktı ya la. Aca bak aca aç.
Murat benim canımı sıkma.
O göbek ne Ahmet Allah aşkına ya? Sen kendini iyice saldın ha. İyice saldın. Bak böyle devam edersen kardeşim Türkiye'ye mal olacaksın. Demedi deme.
Güzel kardeşim ben her gün 200 mekik 500 tane de şınav çekiyorum. Mekikler yere meyilli, ayaklar havada.
Yiğit. Ha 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 ha. Şınavı nasıl çekiyorsun kardeşim? Kulaklarınla mı? 1, 2, 3, 4, 5.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan.
İş yeri burası. 200 mekik çekiyormuş. Yavaş çek.
Mekik için ayağımın ucundaki deftere çarpı atıyorum güzel kardeşim. Yatıyorum kalkıyorum çarpı atıyorum. Yatıyorum kalkıyorum çarpı atıyorum. Çarpılar evde, gel göstereyim sana çarpılar evde. Ha?
He. Şınav çekerken nasıl çarpatıyorsun kardeşim? Bıyıklarını boyayıp karton baskısı mı yapıyorsun?
Şınav içinde delik açıyorum. Her şınavda bir delik. Benim balkonun tabanını perfore saç sananlar var ama alakası yok. Ha? Normal saçtı, ben o hale getirdim. İyi mi?
Yalnız kardeşim güzel karşılık verdin bak. Tebrik ediyorum. Sırf şu güzel karşılıkların için diyorum sana bir tane takdirname belgesi mi yapsak Ahmet?
Sisi nerede ya? Sisi! Neredesin lan?
Bağırma oğlum ya. İş yeri lan burası. Sen bizim setlerde kala kala var ya, set raconunu unutmuşsun.
Rüstem abi. Allah Allah. Efendim Rüstem abi.
Ne haber Ahmet?
İyi abi sen nasılsın?
İyi. Feride ile görüştün mü?
Yok abi ben Feride ile öyle sık sık görüşmüyorum. Haftada bir gün. Medeniyiz biraz.
Aferin. Feride'nin hastanede olduğunun haberin yok yani.
Yo hastanede abicim. Hatta yazık kızcağız haftanın 40 saati hastanede.
Öyle değil lan. Kızcağız gene hastalanmış. Beni arayıp pijamalarını istedi.
Ne diyorsun abi?
Beni aradı diyorum. Feride hastanede. Ve gene beni aradı diyorum.
Abi kusura bakma kapatıyorum. Hem de yüzüne kapatıyorum. Ne olmuş lan? Bir saniye Murat.
Efendim Ahmet.
Feride neredesin?
Şeydeyim ben, arkadaşlarla takılıyorum ya.
Feride kısa ama öz konuşacağım. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Niye bana böyle yapıyorsun? Ha? Sen hastalanmışsın, yine hastaneye düşmüşsün ve yine beni değil Rüstem abini aramışsın.
Arkadaş o kadar da söyleme dedik, saniyesinde yetiştirmiş sana. Yaşlı dedik, kalender olur dedik. Ama adam Anadolu Haber Ajansı disipliniyle çalışıyormuş meğer.
Kısa ve öz konuşacağım dedim ya. Uzun konuşacağım anasını satayım. Feride sen niye bana böyle yapıyorsun ya? Ha? Bilerek mi yap?
Ahmet, ben zehirlendim.
Ney? Nasıl zehirlendin?
Baldan zehirlendim.
Pardon kardeşim ya, boşta bulundum Ahmet.
Benim baldan.
Evet Ahmet ya. Sen öyle anlatınca canım çekti, sipariş ettim ben de. Bir de Ahmet Kural garantisi falan deyince.
<laughs> Feride öyle deme, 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 öyle deme Feride. Vallahi camdan atarım kendimi, yapma böyle ya.
Neyse Ahmet, ben midemi yıkadılar şimdi. İyiyim, daha iyiyim yani.
Geliyorum ben Feride, sen neredesin söyle bana, geliyorum.
Ahmet bizim hastanedeyim ama sakın gelme. Burası bazedelerle dolu. Bak duyuyor musun beni, linç ederler. Sakın gelme Ahmet.
Feride kapatıyorum. Ve kusura bakma, yüzüne kapatıyorum.
Ahmet sakın.
Hadi. Ne hadi? Mantıklı düşün oğlum biraz. O hastaneden bizi sağ çıkartmazlar. Seni kesin öldürürler. Kesin linç ederler.
Her şeyin bir çaresi vardır Murat.
Her şeyin.
Lan işimiz düştü gene Salih abiye ya. Hadi, hadi. Efendim Feride.
Ahmet merhaba, müsait misin?
Müsait sayılırım. Buyur.
Ahmet biz ayrıldık ya. Yani arkadaş mıyız, küs müyüz? O biraz ortada kaldı da.
Hocam şunun hızını biraz daha arttırabilirsiniz. Yok öyle bir şey yok. Biz arkadaşız ya. İstersen güreşek.
Nasıl?
<laughs> Yok ya, mecaz yaptım. Mecaz yok öyle bir şey. Hocam 5'er kilo daha ekleyebiliriz. Evet.
Ahmet sen hamamda falan mısın?
Hamam. 5 kilo deyince. Ya sen bu mizansenden nasıl hamam sonucuna vardın Feride? Siz kadınlar hamamında ne yapıyorsunuz Allah'ını seversen ya? Spor yapıyorum, spor. Üç, ni.
Yok ya, öyle nefes nefese gelince sesin.
Nefes nefese hamam. Vay arkadaş ya. Ben bu hızla geçirdiğim vakti iyi kullanamadım galiba ya.
Yarın müsaitsen buluşalım mı?
Tamam tamam hadi uzatma, tamam hadi. Kapat!
Tamam, kızma. Hadi o zaman görüşürüz yarın.
Tamam hadi bay bay hadi. Hamam ne lan? La oğlum bu Murat nerede ya? Üf, niye bana sahip çıkmıyor ya?
Kusura bakma Ahmet, beklettim seni.
Yok be oğlum. Ben de yeni gelmiştim. Dur. Ne haber kanki?
İyilik senden?
İyilik. Canım arkadaşım.
Ahmet bu arkadaşlık vurgusuna devam edecek misin böyle?
Niye? Arkadaş değil miyiz?
Yani öyleyiz ama...
Arkadaşız biz. Kardeş gibi değil miyiz? Birlikte büyümedik mi? Ne yapıyorsun yakışıklı? Anlat bakalım.
Ne yapayım Ahmet? Ben de ufak ufak toparlanmaya başladım. Avustralya'dan bir iki arkadaşımla irtibata geçtim. Ev arıyorum.
Şş. Hacı, ne diyeceğim lan? Tavla söyleyeyim mi şuraya ya? Ha? Çayına bir tavla atalım mı burada? Ne dersin?
Ya Ahmet ya.
Çayına kesmiyorsa hesabına da oynarım aga. Bana koymaz.
Ya Ahmet, biz niye tekrar lisedeki gibi arkadaş olamıyoruz seninle?
Biz seninle lisede arkadaş falan değildik Feride. Sadece tanışıyorduk. Seninle hiçbir zaman oturup çay içmedik, hiçbir zaman oturup sohbet etmedik. O yüzden şu eski arkadaş muhabbetine bir son ver canım benim.
Ama sen bir keresinde çözemediğin bir soruyu getirmiştin bana.
Biz çok medeni ayrıldık seninle ya. Biliyor musun hep içime attım. Hayatımın hiçbir döneminde kimse beni bu kadar kıramadı biliyor musun Feride? Sen nasıl beni böyle bırakıp gidebiliyorsun ya?
Ahmet, kendime kötü hissettirmek için mi geldin sen?
Gururum kaldırmadı diye geldim Feride. Ben o haldeyken senin bu kadar rahat olmanı gururum kaldırmadı diye geldim. O yüzden içimin yangınlarını ıslak bir battaniye attım. Sırf sana seninle aynı masada karşı karşıya nasıl otururum demeyi gururuma yediremedim diye geldim. Sen bizim ilişkimiz için hiçbir şey yapmadın Feride. Hiçbir şey yapmadın. Benim peşimden hiçbir zaman koşmadın. Hiç uykusuz kalmadın. Eski kız arkadaşım seni dövmedi. Ben hep senin peşinden koştum. Ama bu seni benden daha havalı birisi yapmaz Feride. Benden daha dayanıklı, daha gururlu birisi yapmaz. Bu seni sadece benden daha şanslı birisi yapar.
Ben mi çaba harcamadım Ahmet? Ya yüzüme küfrettin, bir şey demedim. Anneme küfrettin, bir şey demedim. Evi boşalt dedin, yine bir şey demedim. Ya bozuk tuvalet alışkanlığına bile bir şey demedim. Sifonu çektim.
Bozuk tuvalet. Ne tuvaleti lan?
Bir dakika daha bitirmedim.
Ya sen ne tuvaletinden bahsediyorsun kızım? Eve bir sürü adam girip çıkıyor, onlardır.
Her neyse. Ben buraya seni iki medeni insan gibi konuşmaya devam edebiliriz belki diye çağırdım.
İşte görüyorsun değil mi Feride? Çağırdım diyorsun. Ben sen her istediğinde çağırabileceğin, her istediğinde git diyebileceğin birisi değilim. Ben sen göndersen de geri gelecek bir bumerang değilim. Duydun mu beni? Siktimin bumerangı değilim ben lan. Dedim ya la. Sayın Ahmet Kural, tebrik ederim. Bumerang dedim de aklıma geldi ya. Avustralya'da sana iyi şanslar Ferideciğim. Artık bu saatten sonra seninle güreşebileceğimizi zannetmiyorum. Ana. Güreş ne lan? Güreş dedim ya la. Ne güreşi? Görüşebileceğimizi zannetmiyorum. Bak diyemiyorum, diyemiyorum. Dediğim zaman da duracağım yeri bilemiyorum, iyi mi? <laughs> Bu arada Şenol Beylerle yeni bir filme başlıyoruz. Senaryo yapım aşamasında. Detaylar hakkında güreşeceğiz. Gada böyle alınır. Zoruna gitmesin. Gidince ağır oluyor.
Abi çok iç.
Vay amına.
Ahmet, içeri geçelim mi?
Vay amına koyayım.
Ağlarım ben halime.
Alo.
Ahmet'im günaydın. Ne yapıyorsun?
Günaydın abi.
Yeter la, bu kadar uyunur mu? Saat kaç oldu? Hadi kalk, işine gücüne bak.
Yok be abi, ne işi gücü ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nerede? Salih abi.
Gel la gel gel.
Abi ne işin var burada? Ne yapıyorsun?
Oğlum insan bu günaydın der. Burası senin evin la, bir şeye ihtiyacın var mı der. Bunlar adab muaşeret kurallarıyla öğren bunları.
Abicim günaydın da bak kendi ağzınla söylüyorsun. Burası benim evim. Geçsene kendi evine.
Gel bak gel gel gel. Osuran bebek videosu var, çok komik, gel.
Salih abi ne işin var burada ya?
Sen gerginsin. Bak kettle'a su koydum, git bir kahve iç.
Salih abi.
Yalnız kahve bitmiş.
Nasıl bitmiş?
Ben bitirdim ya la.
Abi sen nasıl girdin benim evime ya?
Şimdi anladım, sen beni görünce biraz korktun, evet. Senin valiz bozulmuş.
Nasıl bozulmuş?
He.
E bozuldu, senin nasıl haberin oluyor?
La oldu işte oğlum. Geldim ben senin kapıyı çaldım birkaç kere. Baktım açmıyorsun, dedim bu uyudu herhalde. Ondan sonra ben de yengenle konuşuyordum. Eysi bir esnaflık işi varmış bu adamın, tamir ettim.
Abicim ben sana anahtar vermedim ki.
Vermeliydin Ahmet. Bak kaç senelik komşuyuz. Hala senin evine hırsız gibi giriyorum. Utanmıyor musun sen ya?
Abi Allah aşk, bak Allah aşkına diyorum. Lütfen hadi git kendi evine. Hadi.
Oğlum gidemem lan. Babam var, ablam var. Şş. Yengenle konuşuyoruz lan.
Abi sen iğrençsin.
Nereye la?
Seni yolcu ediyorum abi. Yetiş, geç kalma hadi.
Heh, işte beni böyle kibarca kov. Adab-ı muşret kuralları bunlar. Ya arkadaş ben anlamadım ki, beni evinden kovuyorsun, sonra sen benim evime kahvaltıya geliyorsun.
Ya Salih abi tek başıma kalamıyorum. Tek başıma kalınca düşünüyorum, kuruyorum kafamda ya. Bir de bu kadar kahvaltıyı sen tek başına mı yapacaktın abi? Bu ne ya?
Şimdi Ahmetciğim bunu senin şarküteriden aldım. Yalnız dilim sürçmüş, senin ismini vermiş olabilirim.
Abi.
Ya Ahmet'im sen niye böyle çöktün ya? Sana ne oldu ya? Ya bir derdin sıkıntın varsa gel bana anlat, Salih abi ne güne duruyor?
Hani nerede Salih abi film? Sorsan hayatımızın filmini çekeceğiz. Sorsan para kazanmak için bu işe girdik. İş dediğim bataklık gibi. Girdikçe batıyoruz anasını satayım. Çekiyor içine boğuyor. Kaç hafta oldu, kaç çekim yaptık daha yayın yok. Bir de ortada para yok. Hadi bu iş. Aşk ne durumda? Tırt. Issız adamdaki gibi bir adamdım ben Salih abi. Tavşan gibi oradan oraya zıplıyordum ya. Şu düştüğüm duruma bak Salih abi ya. Para desem var. Ama durmuyor ki yerinde. Nasıl bir hayat bu ya? Hakkını veremiyoruz mu Salih abi biz bu hayatın? Yoksa bu hayat mı bize dar geliyor? Bilemedim ki.
Ah Ahmet'im şimdi Boğaça sıcak biliyor musun ondan? Sen kendini fazla kasıyorsun. Sen çok sıkıntı yapıyorsun kendine. Anlatabildim mi? Yani biraz rahatlat kendini. Böyle akışına bırak. Sal gitsin biraz ferahla ya. Adamın bir tanesi toplamış çocuklarını demiş ki la bebeler gelin buraya. Bana demiş 10 tane çubuk bulun. Böyle 10 tane çubuğu almış. Çocuklar getirmişler. Kırın bakalım bunu demiş. Çocuklar öyle etmişler, böyle etmişler, kıramamışlar. Adam bir tanesini çekmiş, kırmış. Sonra çocuklara demiş ki ya. Yani meseleleri teker teker çözeceğim. Biriktirmeyeceğim. Misal, şimdi senin önünde ne var? Meslek hikayeleri. O zaman önce meslek hikayelerini halledeceksin. Gideceksin, adam gibi bir bölüm çekeceksin. O bölüm yayınlanacak, onun parasını alacaksın, masanın üstüne koyacaksın. Diyeceksin ki bu benim filmimin parası. Sonra o filmi çekeceksin. O filmi çek Ahmet. O filmi çek Ahmet. Ahmet o filmi çek. Gerildim la. Niye gerildim ben? Sabah da gergin kalktım. Bahçede mi bir şey var lan? <laughs> Ulan köfte o. Bak kahvaltıyı da psikolojik seansı da beleşe getirdin ha. Bak buradan arttırdığın parayı filme kullan. Sakın çarçur etme. BNC al. Filtre al. Alexa al. Çorbada benim de tuzum bulunsun.
Ben toplantıya gideyim o zaman abi.
Şşş. Filmin sonunda böyle bir şey yazılar akıyor ya. Orada Salih abime çok teşekkürler yaz.
Yalnız o çubuk muhabbeti Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı'nda var. Çubuk değil bir de kibrit çöpü.
Keşanlı la. Olaylar Sincan'da geçiyor. Poğaça veren mi?
Pardon hocam. Efendim Aşkın Hanım, efendim ne vardı?
Murat, konuşmamız lazım. Toplantı.
Aşkın Hanım şu an müsait değilim. Uzun mesafeden arkadaşlar geldi de onlarla yemekteyiz şimdi. Kapatıyorum tamam.
Murat, ben sana yalan söyledim.
Ne yalanı ya?
Hayatımda birisi var dedim ya. Ben sana yalan söyledim.
Niye ki ya?
İşte şey yüzünden.
Beni kıskandırmak mı istedin yoksa?
Yani.
Allah Allah, niye ki ya?
Ya Murat bak, gelmen lazım. Konuşacak çok önemli şeylerimiz var.
Aşkın Hanım geliyorum.
Tamam, bir saate kafede ol o zaman.
Oradayım. Tamam. Ya hocam konuşalım diyor, önemli diyor. Allah Allah. Şey yapalım mı hocam? Arkadaşlar da yemeklerini bitirmişlerse kalkalım.
Kalkalım tabii. Muratçım da ben bu arkadaşların bu kadar yiyeceklerini tahmin edemediğim için tedariksiz gelmişim.
Yok hocam sıkıntı yok ya, ben hallederim.
Allah bismillah. Aşkım sen miydin ya? Ben de bu gelen kim diyorum.
Murat, günaydın. Murat.
Güzelim sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha? Beni incitmek için mi yoksa?
Murat.
Hayır niye böyle yapıyorsun anlamıyorum ki badem gözüm. Söyle hadi bak toplandık işte.
Toplanalım derken toplantı amacıyla.
Görüşebiliriz ayrıca başkasıyla. Ayrıldık biz aşkım.
Heh, o mevzuya gelmişken de.
Ya aşkın seni tanımayan da beni kıskandırmak için ilgi çekmeye çalışıyorsun sanacak.
Ya şimdi Murat sen Volkan'a o gün öyle davranınca hani ben yanlış anladım galiba. Aramızda bir gerilim var zannettim.
Sen güzel kafana niye takıyorsun bunları ya? Olur böyle şeyler. Bizim bir mazimiz var aşkım. He? Kalır böyle biraz duygu kırıntısı. Bende de bazen olmuyor değil yani.
Ben şimdi seni arıyorum açmıyorsun, benimle konuşmuyorsun ya.
E biri var diyorsun, ondan sonra diyorsun ki durum değişti diyorsun aşkım.
Ya toplanalım derken Sedir'de.
Ya gitmeyelim Sedir'e gitmeyelim, oraya gitmeyelim ya. İlk günden ben demiyorum tabii ki bara gidelim diye de. Daha başka bir yere gidelim, güzel yerlere gidelim. Bak 3 liralık menemen devri bitti tamam. İlk gün, ilk günümüz. İlk gün diyorum ya.
Murat, Vedat bekliyor Sedir'de. Yapım toplantı istedi, acil. Aslında toplantı bir saat sonra olacaktı ama durumlar değişince... Toplanalım derken toplantı için. Sen de buraya böyle gelmişsin, çiçekle.
Çiçekleri alsana ya. Vedat istedi. Aradı, abi dedi, al dedi, hemen bana getir dedi. Bir de ben bunları her defasında niye taşıyorum ya? Sen taşısana biraz, yapımım bana sonuçta, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, Bibimgile gelmiştim, onlar da burada oturuyor ya. Sen de arayınca tabii seni de alayım dedim. Di. Geldi mi Sadi? Ahmet, taksi!
Ahmet geçiyor. Sadi'nin akşam kale kuşatması varmış da sabaha kadar çalışmış. Mesaj attım, gelebilirse gelecek. Vedat da zaten Sedir'de.
O zaman onları bekletmeyelim istersen aşkın. Hadi gidelim. Hadi dayanamayacağım daha fazla.